Güzel oldu. Dur şunu da alalım. Lan kaç kişi restliyorsunuz? Ateş diye restliyorsunuz. Başkası olsa restlemezsiniz ya. Hadi üç oldu. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gameplay serisine devam ediyoruz. Gameplay onu çekiyorduk galiba. Evet. Yani odaya girdik. Sniper oynayacağız. Bakalım. Hurdalık da pek oynamam ama. İsmi tanıdık gibi geldi de. Oo, Quickscope gitti. Allah Allah. Bir. Bakalım devamını getirebileceğiz mi demeden öldük. Evet. Her yerden sıkıyorlar ya. Çok büyük burası. Dur şurada beni öldüren vardı. Nerede o? Quickscope atamıyorum ya. Bak bir de K S. Ya giden adam vuramadık. Şimdi ne yapalım yani? Daha ilk oyunum. Okuldan yeni geldim. Dedim hemen bir video çekelim. O F P S çok düştü. Yine quickscope gitti. Herkeste üç yüz otuz var abi, bu ne ya?
Lan nereden sıkıyorsun? Dayıcım yapma şöyle şeyler. P S Z mi kullanıyorsun lan sen ha? Oğlum öl lan. Şşş. Hele şükür ya. Ya kardeş tarama. Dur oğlum, seni vuracağım. Body ile de vurduk. Body Pro. Kaçma kız. Bak önümdeki adamı vuramadım. Ayar oldum. Ha bitti lan el. Gelin kız. Ha zaten rastgeleymiş. Başka bir odaya girelim. Aha bak gene şey geldi, sniper geldi. Ne kadar şanslıyız ya.
Ateş amca seni nasıl aldılar buraya ya? Ya amca. Altın yüzük. Hadi bakalım Johnny Sins. <laughs> Adamın isme bak ya. Lan hayvan gibi sıkıyorlar adama ya. Hiç adil bir oyun olmadı bu. <laughs> üç yüz otuz var. Yandık. Aa, bizde de varmış ya. İyi iyi. Dayıcım çok çabuk bitti ya. Ya ben de şu kelimeye alıştım. Dayıcım nedir ya? Allah'ım ya Rabbim. Oo, bir tane daha üç yüz otuz geldi. Vurduk ama olmadı. Bak bir bomba at. Tak tak alıyor. Kale Bahçeli öldük ya. Hadi koçum. Lan niye reslemedin? Lago herhalde ondan ya. Heh. Tamam ya. Dur. Ölmeden vuralım şunu. Bak ya. Helal kardeş. Johnny Sins adamın dibidir. <laughs> Koca yürekli adam.
Oğlum dönmeyin lan. Nasıl aldım ben o adamı ya? Güzel aldık baya. Şşt, şşt. Sen kimin adamına sıkıyorsun lan? Şşt. Sen hayırdır? Allah. Mermi bitti. Dur dur dur. Şunu şöyle fullleyelim. Bir daha fullleyelim. Olsun. Helal lan. M beş yüz. Bu silah var ya on numara ya. Johnny Sins coşturuyo. İşe bak lan. üç yüz otuzlar oynayamıyor. Bizim Johnny Sins oynuyor. Güzel oldu. Dur şunu da alalım. Lan kaç kişi restliyorsunuz? Ateş diye restliyorsunuz. Başkası olsa restlemezsiniz ya. Hadi üç oldu. Abi restlemeyin. Allah. Helalsin be. Adam bunlar ya. Lan bir atamadım şu Türk. Şu üç beş defa öldü şu şey var ya. Bomba atma. Bomba atma. Bizim oğlan. Vurdum ama kafa sesi duydum gibi. Isınıyoruz yavaş yavaş ya. Lan Johnny Sins'e bak ya. Takır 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 alıyor adamları. <laughs> Oo, <laughs> ne yaz bak. Helal sana.
Öldük. Helal olsun. Hadi benim Johnny Sins'im. Hadi. Aldık ve oyun biter. Aha geçtik Johnny Sins. Kardeşim benim ya. Bir oyunda atsak mı acaba? Başlar satalım ya. Çok lag. Kesin internete video ekliyordur Johnny Sins. <laughs> Allah dur lan. Su tut alacaktım ya. Kalmamış. Dur tünele girelim. Benim Johnny kankam başlasın yeter o bana. Bak ya ben bununla slot yok. Buna alışkın değiliz ya, oynayamıyorum böyle. Hadi. Yapacaksın. Helal. Hadi o nerede? Helal olsun. Ne diyelim. Tünele kar doksan sekizde girilir bak. Bununla girilir işte. Ya Johnny Laxon. Hadi. Evet. Şuna tünele girmeyi seviyorum harbiden. Nerede lan? B iki mi? Takımda adam kalmadı ya. Öldük ya. Vallahi düşmanını kovalar gibi kovalıyorlar beni.
Bomba yok, bomba yok. Şşt dayı. Sen nere birader? Sen nereye gidiyorsun ya? Şşt dayım. Dur mermim bitti. Dur. Dur. Lan, lan oğlum kaçmayın, restleyeceğim. Hepsi çıktı ya. Johnny Sins takımına öyle bir enerji veriyor ki akıllara zarar. Bak hala bomba atıyor. Hala bomba atacağım diye uğraşıyor. Hadi hadi hadi. Gel buraya gel. Gel hele gel. Aynen beyler aynen. Resti resti. Kim kaldı ya? Johnny ile. Sıktı ama. Biz restleyelim hemen. Helal beyler. Gel buraya gel gel. Çıkmadı bak. Bu sefer çıkmadı. B iki. Ha, B bir tatlı kalmış. Oo, Goligat. Coşturuyor mübarek. Johnny Sins çıktı ya. Evet onu aldım. Korkuyorum ya. Şey kapı video kapanacak diye.
Mustafa Gökdemir. Allah hatırlayamadım kardeş. Yani oha lan, nasıl kafa vurdu öyle? Mustafa Gökdemir. Mustafa. Mustafa Gökdemir. İsmi yabancı gelmiyor. Dur lan, restleyeceğim. Oğlum başkası restledi. Nasıl oluyor ya? Uzun oldu bayağı. Bir adam aldık. Aha, adam karşımızda. Helal lan. Abi bu adam hile mi? Anlayamadım ya. Vallahi iyi oynuyor baya. Helal olsun. Neyse, kimsenin hayatına kimse karışamaz. Şöyle bir trick shot denemeleri yapacağız bundan sonra. Bakalım yapabileceğiz mi? Oo. Güzelmiş Emir. Gece perisi kalmış. Çatışıyorlar. Ha, bu adam da galiba izleme falan var. Çünkü adam neredeyse oraya gidiyor. Helal olsun. Adamlar ne biçim konuşuyor ya. Neyse beyler, videomuza like atmayı unutmayınız. İzlediğiniz için teşekkür.